Merhaba arkadaşlarım tekrardan. Bu videomda da sizlerle şöyle küçük bir havlu tutacağı fırına takabilirsiniz. İşte mutfağın bir köşesinde kullanabileceğiniz minik bir havluluk fikri vermek istiyorum. O esnada da ben de yapmış olacağım. Şöyle benim 2,5 numara tığım var. Onu kullanacağım. Bir de evde böyle bir halka vardı. Böyle oyuncak şıngırak falan yapıyordum. Evde bulunan iplerim vardı zaten. Onunla şöyle güzel bir havlu tutacağı yapalım sizlerle. Şöyle bir tane zincirle sabitliyorum. Sonra halkamı elime alıyorum. Böyle ipi gelişi güzel geçiriyorum. Evet, bir tane sık iğnemi sabitlemiş oldum. 2 sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ipim koton olduğu için biraz dolaşabiliyor. Böyle bu şekilde. Sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. 6, 7, 8, 9. Benim ipim biraz ince, halkam da kalın olduğu için ben burayı biraz fazla tutacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Yani şu kadar genişliğini vereceğim zaten santim olarak. Genişliğini ayarlarsınız. Yani sayıya takılı kalmayın benim yaptığım sayıya. Dediğim gibi burada genişlik önemli. Yani şuradaki genişlik önemli. Evet, ben 13 adet sık iğne yaptım. Döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tam böyle zincir çektiğim ilmeğe değil, bir sonraki ilmeğe tığımı ipimi doluyorum. Batırıp bir kere de çekiyorum. Yani çakma sık iğne yapıyorum. Tığımı ipime doladım. Geçirdim. Üçünü, yani trabzan değil, üçünü birden çekiyorum. İki kere de değil, bir kere de çekiyorum. İpimi doladım. Battım, çıktım. 3 tane ilmeğim var. Üçünü birden çektim. Şu ipimi de şöyle şuradan saklayabilirim giderken. Evet, böyle. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yine tığımı ipimi doluyorum. Burada iki zincir çekelim. Çünkü biraz daha yüksek olması için. Tığ ipimi doladım. Hemen önümdekine değil bir sonrakine. Önümdekine de batarsam biraz genişler gitgide. Şu ipi keseceğim şimdi şuradan. Böyle arkadaşlar tığ ipimize doluyoruz. Üçünü birden çekiyoruz. Böyle gidip dönüp gidip dönüp bu şekilde. Biraz ilerledikten sonra santim ölçüsünü de vereceğim size. Evet arkadaşlar, böyle çakma sık iğne yaparak bir o tarafa bir bu tarafa olacak şekilde yapıyorum. Şu genişliği 6,5 santim kadar şurası, yani şu genişlik. Şu boy genişliği de 7 santim olana kadar öreceğim. Yani şuradan hesaplayacağım. Çok özür dilerim, 7 diyorum. 14 santim olana kadar şöyle şu şekilde öreceğim. Yani şöyle ölçtüğüm zaman şuradan itibaren 14 santim olana kadar öreyim. Sonra nasıl yaptığımı göstereyim.
Evet arkadaşlarım, benim için bu boy yeterli. Ben fırınımın kapağını ölçtüm. Şöyle dediğim gibi şu halkayla beraber 14 santim. Siz bunu daha kısa, daha uzun tutabilirsiniz. Takacağınız yere bağlı. Ben fırınıma takmak için düşündüğüm için orayı ölçtüm, böyle tuttum, tam geldi. Şimdi 11, 12, 13, 19, 20. 20 tane zincirimi çektim. Buraya sabitleyeceğim bunu ama şöyle sabitleyeceğim. Şuradan geçireceğim tığımı. Bunu da buradan alacağım. Şu şekilde sabitleyeceğim ama bunun içinden halka geçmesi gerektiği için muhtemelen geçmeyecek. Kısa oldu çünkü benim halkam da biraz büyük olduğu için. Ben burada 30 tane zincir çekeceğim ama dediğim gibi siz halkanızın büyüklüğüne göre halkanız buradan geçecek şekilde, yani şu çektiğimiz zincirin içinden halkanızın geçmesi gerekiyor. O şekilde ayarlayıp zinciri buraya sabitleyin. Evet arkadaşlarım, şu şekilde yaptım, bitirdim. Burası da arka tarafı. İplerimi saklayayım. Sakladım yani. Şöyle fazlalık olanları kesiyorum. Bir de şurada başlangıç noktasında ipim vardı. Onu da kestim. Şöyle bir görüntü oluyor. Yani tersi yüzü fark etmiyor. İki tarafı da aynı zaten. Şu şekilde geçiriyoruz. Böyle işte takmak istediğimiz yere geçiriyoruz. Oranın da ölçüsü size kalmış bir şey. Böyle. Şimdi üzerine kullanacağım çiçeğin tarifini yapalım. O da kolay bir çiçek. Üzerine istediğiniz çiçeği de yapabilirsiniz aslında. Ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hemen şöyle bir sihirli halkamı yapıyorum. Kameraya çekerken biraz zor görüyorum. Sihirli halkamın içinden ipimi çıkardım. Bir adet zincir çektim. 5 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bunu kapatıyorum. Hemen bir sonraki yere birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere 2 adet sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine yine 2 adet sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine yine 2 adet yapıyorum. Yani tüm sık iğnelerin üzerine ikişer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Toplamda 10 tane olmuş olacak.
Evet. Başladığım noktaya geldim. Şöyle bir zincir çekip şimdi bu ipi kopartacağım. Evet arkadaşlarım, şu iki sıradan oluşan sık iğnemi bitirdim. Şimdi şöyle yavru ağzı bir ipim vardı. Onunla çiçekleri yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Herhangi bir noktasından başlıyorum bu sık iğnelerin. Şöyle ipimi sabitledim. Şu ipimi de böyle alttan götürürüm görünmesin diye. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığıma iki kere doluyorum ipimi. Aynı noktaya batarak 1, 2, 3. 3 kere de çektiğim trabzanlar yapıyorum. Yine iki kere doladım. Aynı yere battım. 1, 2, 3 kere de çektiğim trabzan yaptım. Bir kere daha doladım iki defa. Yine aynı yere battım. İki kere de çektiğim trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Oğlum da arkadan öksürüyor. <laughs> Üşütmüş yine. Bugün okullar açıldı. Hava bayağı soğuk İstanbul'da. Gidip gelirken üşüttü muhtemelen. Ama yapacak bir şey yok. Okullar açıldı. Tatil olmadığı sürece gidecekler. Dediğim gibi bir sonrakine battım. Şimdi 1, 2, 3, yine 4 tane zincirimi çektim. Tığımı ipime iki kere doladım. Aynı noktaya batarak yine çiçek yapraklarını oluşturmaya devam ediyorum. 2 zincir çektim. Aynı yere battım. 1, 2, 3 kere de çektim. Bir daha doladım. Yani 3 tane direk yapıyoruz buraya. Sonra 2 tane, 3, 4 tane zincirimi çekip bir sonraki sık iğneye geçiyorum. Şimdi yine aynı yere iki defa doladığım şöyle trabzanlar yapıyorum. İki defa doluyorum. Aynı yere batıyorum. İki defa doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki Böyle çiçeklerimin yapraklarını yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlarım, 6 yapraktan oluşan şöyle papatyamı yaptım. Bunu şimdi buraya iğneyle dikeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar, yani severek kullanırsınız. Kendi yaptığımız şeyleri kullanmayı severiz biz hanımlar. Dediğim gibi şimdi ben bunu buraya dikeyim. Sonra fırınıma takıp nasıl durduğunu da göstereyim size. Evet arkadaşlarım, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün pazartesi, Berat Kandili. Hepimizin Berat Kandili mübarek olsun. Rabbim dualarımızın kabul olduğu, Berat'ımızın aydınlık olduğu bir kandil ve bir yıl olsun inşallah diliyorum. Şimdi ben neredeyse saat 4 falan oldu. Videoyu yeni başlatıyorum. Şey çektim. Şu havluluğun tarifini çektim, sizlerle paylaştım. Böyle ben burası için düşündüm. Çok da güzel oldu ya. Çok tatlı oldu. Çok beğendim. Böyle siz de dediğim gibi ister banyonuz için, ister böyle mutfağınız için böyle havlu aparatları yapabilirsiniz. Ben şimdi yemek yapımına geçtim artık. Fasulye ıslatmamıştım ama bu yöntemi muhtemelen biliyorsunuzdur sizler de. Böyle fasulyeyi bir taşım kaynattıktan sonra içine biraz karbonatla soğuk su koyuyoruz. Böyle buzlu, yani bayağı bir soğuk dolap suyu olabilir. Koyup kapatıyoruz. Böyle elimle göstereceğim ama hala ılık. Böyle çok güzel bir şekilde ıslatmadan da böyle kabarıyor. Çok fazla da kabukları soyulmuyor. Dediğim gibi bugün Berat Kandili olduğu için bu tarz işte bakliyatların, taneli gıdaların yapılması iyidir diye biliyorum. Bu arada şu bilgiyi de vereyim size, mutlaka biliyorsunuzdur ama yarın yani salı günü mutlaka alışveriş yapmaya çalışın. İşte pirinçti, bulgurdu, işte taneli gıdalar, mercimekti, o tarz eksiklerinizi yarın almanızda fayda var, undu. Yani bereketlenmesi için evimizin ve işte huzurumuzun, yani nasıl anlatayım, bereketli olması için yarın bu tarz alışverişlerin yapılması gerektiğini biliyorum. Yani hububat olarak geçiyor bunlar. Dediğim gibi taneli gıdaları alışverişini yarın yaparsanız evinizde bereketleriniz daim olur inşallah diyelim. Ben şimdi yemeklerimi yapayım. Sonrasında dediğim gibi yine akşam üzeri yukarıya çıkacağım kayınvalidemin yanına. Çocukların yemeğini hazır edeyim önceden.
Kuru fasulyemi yapmaya başladım. Şeyi paylaşacağım sizinle. Bazıları böyle kuru fasulyede soğan sevmiyorlarmış. Yani soğansız yapıyorlarmış. Hayret ediyorum, soğansız <laughs> yemek olur mu? Tabii ki sevmemeleri normal ama işte kuru fasulyede soğansız da ne bileyim. <laughs> Böyle sivri biber de doğruyorum ben. Dolapta doğranmış var, ondan koyuyorum tabii. Bizimkiler de eti sevmiyorlar kuru fasulyede. Ben de etsiz yapıyorum ama şu kemik sularından koyuyorum. Yani kemik suyu koyuyorum, et koymuyorum ama onu anlamıyorlar tabii. Ama etsiz yapıyorum ben de dediğim gibi. Güzelce salçamı kavurdum. Fasulyelerimi de koydum. Bol salçalı, bol baharatlı. Ben birazcık karabiber de koyuyorum. Toz biber koydum. Pul biber. Acıyı güzel seviyorlar yani. Neden acı olmuş diyen yok. Birazcık kimyon da koyuyorum. Gazını alması açısından. Böyle hala ateşte kaynatmayacağım. Salçasının renginin gitmemesi için böyle kısık ateşte ağır ağır pişireceğim. Tuzunu suyunu da koyayım. Yemeğim hazır. Bunu böyle jelatinledim. Şimdi yukarı çıkarıyorum. Yukarıda depo gibi bir yer var. Oraya koyacağım. Akşam da şu tereyi boşaltırım. Eşim de söker onu. Bunun içini boşalttım. Güzelce streç filmle sardım. Toz olmasın diye. Öyle. Şimdi bakalım. Yani bugün belki dolap kurulabilir akşam. Kurulmazsa pazar gününe kalacak. Öyle bir ihtimal var. O yüzden ben burayı halledeyim dedim bugün. Sonra tekrar görüşürüz yine.